Kadar karıştı. Yani ben Türkiye'deki felsefe kanalı varsa bile pek takip etmiyorum. Bana hitap etmiyor. Ben metaetikle ilgiliyim. Ve biraz da din felsefesiyle ilgiliyim. Uzmanlaşmayı düşünüyorum din felsefesinde. Kane B. Bu kanal harikadır. Metaetik anlatır. Bir de her konuyu anlatan bir abi var. Neydi? Daniel Philosophy Daniel, nasıl bulacağım? Daniel Bonnevacq. Bak yazıyorum kanalların ismini. Kane B daha sofistike konular anlatır. Metaetik. Daniel Bonnevacq daha şey anlatır. Yani Descartes'te anlatır. Platon'da daha genel şeyleri anlatır. Kane B metaetik hususunda bayağı detaylı videoları olan bir abi. Ben de epeydir seyretmiyorum yani. Biliyorsunuz son zamanlarda bir tembellik baş gösterdi. Bu kanalları ekleyin. Tabii İngilizce. Kane B bir de British aksanıyla konuşuyor. Kane B'yi ben şeyde dinlemek zorundayım. Altyazıyı açarak dinlemek zorunda kalıyorum. British İngilizceyi direkt anlayamıyorum çünkü. Daniel Bonnevacq'ın çok net bir İngilizcesi var. Amerikalı zaten. Karagümrüklü herif Fatih'teki evinden İngiliz'in İngilizcesini beğenmiyor. Müthiş bir şey ya internet.